Ya Muiz, Allahu Zülcelal'in azameti, güçlülüğü ve şerefi şereflendiren olmasıdır. Toplum olarak bizlerse bir kapıya giderken kuvveyi kendimizden bilir gideriz. Kişi bilmelidir ki kim kuvveyi kendinden bilir o kibir hastalığına düçar olmuş demektir. Kişi her işe ben bilirim, ben yaparım diye gitmemelidir. Neler yapamayacağını bildikçe bir kişi o zaman neleri iyi yapabileceğini daha iyi anlar ve kavrar. Toplum birbirinin sadece iyi yönlerini konuşup da yanlışı ve eksiği konuşmuyor ise o toplumda kibir bir virüs gibi yayılır ve yanlışlar, eksikler düzelmez olur. O yüzden toplumda şahıslar da etrafta olan eksik ve yanlışları dile getirmeli ve dahi dile getirdiği yüzünden susturulmaya kalkılmamalı, o eksiği düzeltmek adına dinleyip anlamalıdır. Dolayısıyla bu hakikat dairesiyle insan yapamayacaklarını öğrenmeye başladığı zaman yapabileceği şeyle toplumda gerçek bir şerefe nil olur. Bütün toplum bu hale gelirse, o zaman izzeti nefs denilen yani her kişinin yaşamında zaten şeref üzerine yaşadığı olan inanç oturur. Herkes bir yerden bir yere girerken ve çıkarken saygılı olur. Toplumdaki herkes birbirine, varlığından gelen şerefi bildiği için saygı ile yaklaşır, nazar eder. Toplum kibirden uzaklaşır. Enaniyeti yerine Allah Zülcelal'e güvenir. Ey dilediğini aziz, güçlü kılıp şereflendiren Muiz Allah'ım! Beni ve müminleri buna ehil kılarak aziz eyle.